Arkadaşlar selam, ben Burak. Bugün sizlerle birlikte yeraltı roleplay'deyiz. Yanımda da sunucunun kurucusu Aksel var. Kanka hoş geldin.
Hoş buldum kanka, sen de hoş geldin.
Ben de hoş buldum. Sen istersen kısaca bir özet geç sunucunun üstünden.
Tabii geçeyim kanka. Sunucumuz medium ekonomi üzerinde hard roleplay döndürüyorsunuz. Ee, sesli yazılı bir şekilde ve Türkiye İstanbul'dan geçiyor.
Tamamdır. Bu arabaların olayı nedir peki?
Yani çekiliş başka bir ihtimal olmadığına göre <laughs> çekiliş ve ek olarak yüz elli T L O C bakiye de e, çekiliş olarak veriliyor.
Evet. <laughs> Tamamdır. Discord'da galiba bunlar.
Aynen, Discord'dan ulaşabiliyorlar.
Tamamdır. Sistemlere geçelim o zaman yavaştan biz.
Yavaştan geçelim. Ufak diyor bir araba özellikleri hakkında biraz e, bilgi vereyim. F P modu alıp arabanın plakasına bakabilir misin? Böyle ufak detaylar göstereceğim.
He. Altta yeraltı roleplay yazıyor. T R şey var. H D bir şekilde.
Aynen bu şekilde araba modlarımızın genelde hepsinin altında e, sunucumuzun ismi barınıyor. Ek olarak arabanın bir de speedosuna bakabilir misin?
Neyine bakayım?
Speedosuna binip.
Hemen gitti şu an. Ha, orta kısımda çıktı. Baya modern bir şey olmuş.
Evet, şimdi L tuşuna basıp lambaları kapatıp açtığında da Speedo'daki arabada da aynı şekilde yanıp sönüyor.
Aynen, altta da çıkıyor zaten.
Yani böyle tatlı bir speedomuz var. İstersen yavaştan F panelleri incelemeye başlayabilirsin.
Tabii ki de F birden başlayalım. Ee, bir sürü şey ekranı geldi. Bayağı şey varmış burada. Merhaba Burak Ceylan. Ee, Karakterin bilgisi burada yer alıyor. Premium ma- Market. Slash market gibi bir şey galiba. F iki bir şey.
Aynen, tıklayıp girebilirsin bu arada.
Hemen gireyim. Fiyatlar vesaire hep burada yazıyor. Arabalarda gözüküyormuş. Buradan bakabilirsiniz.
Aynen. Ee, F ikide klasik rapor panelimiz var. F üçte e, bir birlik panelimiz var. Yakında oradaki birlik oluşturma yeri aktif olacak. F dört kısmında bir dashboard'ımız var. F beş biliyorsunuz ki kemer. F altı kısmında bir dashboard'ımız var. Burası da H U D dashboard'ı. E, Üstteki üç tanesi kullanılıyor. Alttaki üç tanesi bakımda şu anda.
Ben ilk baştakini yaptım.
E, F yedide bir modları yönetme panelimiz var. F dokuz sinematik modumuz ve F on birimizde de modern bir haritamız var.
Şöyle gösterdim onu da.
Tamam, sen şimdi istersen I G S'mize gel. Mesela burası bizim sunucumuzun aktif rol bölgesi I G S'si. Her sunucuda olduğu gibi böyle biraz farklı. Burada sosyal ortam oluşturmak amacıyla N P C'ler falan var. Görüyorsun, yemek yiyen var, <laughs> su içen var.
Aynen, her şeyi yapıyorlar.
Burada usta dönerci diye bir kısım var. Böyle hani mapsel olarak burayı göstereceğim sana sadece sunucu içerisinde.
Bayağı değiştirmişsiniz orayı.
Birçok aynen birçok map falan da var. Hatta şurada da Tokiler e, diyebileceğim yerler var. Bunlar da e, kullanılabilecek.
Hmm, Bunlar da güzelmiş bayağı. İnteriör oluşturulabilir.
Evet. Gel kanka istersen içeride bir de şeyimiz var. Onu göz atalım. İçeride bir tane N P C'miz var. Bu N P C işte telefon almak isteyenler için ya da ne bileyim kasa falan.
Yani buradan alalım mesela. Envanterime direkt geldi.
Peki sunucuya girdiğiniz zaman parasız kalacaksınız. I C para kısmında da birazcık e, yardım etmek istedik oyuncularımıza. E, bir arabanın yüzde ellisini verdik ve elli bin T L para kazanmak için kupon boşluk yeraltı yazabilirsiniz.
Kupon boşluk yeraltı. Yazdım, elli bin T L verdi bana şu an. İyi bir başlangıç. bir sıfır önden başlarsınız yani.
Bence de. Aynen öyle. Bu sunucu açıldıktan üç gün içerisinde aktif bir e, kod olacak, bunu söyleyeyim. üç gün sonra inaktife çekilecek. Şimdi seni bir yere çektim. Burası da bizim e, bir restorantımız. Ama kumarhane yazıyorsa kumarhanesi de vardır diyeyim sana. Buradan aşağı iniyoruz. İşte burada sosyal R P için işte rol çevirenler olacak, aktif bir rol olacak. Ve sunucumuzun ismi de temalı olduğu yeraltı. Buradan bir yer altına giriyoruz. Buradan giriş yaptığımız zaman burası bizi bir kumarhane karşılıyor. Mesela görüyorsun burada bir tane slot var. Bunları bir yetki, sunucu yetkisi olarak ben koyabiliyorum. Eğer sizler de sunucumuzda e, işte bir kumarhane açarsınız ve slot istersiniz. U Y K'lardan bunu isteyerek ya da ne bileyim sunucu sahibinden ticket yöntemiyle de bize ulaşarak bunları rica edebilirsiniz. Ücretsiz bir şekilde sizlere bunu sağlarız.
Gayet güzelmiş.
Burada da slot, oyn- slot oynamak istersen E tuşuna basıp oynayabiliyorsun Sweet Bonanza. Burası sunucumuzun işte I M'i. Her zaman her sunucuda olduğu gibi. Burası da klasik. Önünde böyle bir map var. Ve bu içine girelim istersen Yemin.
Tabii.
İçinde mesela şu an bende illegal bir Deagle var. Gördüğün gibi burada bir X-ray cihazında ötüyor.
Ha. Bayağı iyi olmuş. İlk kez gördüm ben bunu.
Böyle bir olayımız var. Ek olarak e, I M'imizin içi de bu şekilde.
Şöyle göstereyim. Özet geçeyim ben. Bayağı değişik olmuş, güzel olmuş.
Çekeceğim şimdi sana. Sunucumuzda bazı konularda hep aynı panel üzerine ilerleme yaptık. Çok kafa karıştırmasın diye. E, burası vergi ve bir işlemimiz daha var. Araç ceza, işte ceza kesilen arabalarınızı falan görebiliyorsunuz. İki N P C ile de etkileşime geçebiliyorsun.
İkisini de gösterdim ben.
Evet, sonra seni bir yere daha çekeceğim. Yine aynı tema üzerinde bir e, reklam arayüzümüz var. Buradan içeri girer misin?
Hemen.
Ve bu N P C'yi de gösterebilirsin. Böyle reklamını da gönderebilirsin hatta.
Şöyle rastgele bir şey yazdım. Gönder dedim. on saniye içinde yayınlanacak diyor.
O yayınlanana kadar ben de seni e, böyle bir galeri mekanına çektim. Şimdi burada Grotti Cars'ımız var. Mesela bu arada reklamında çıktı chat'e.
Aynen solda gözüktü.
Grotti Cars'ımızla konuş diye hep etkileşime geçebilirsin.
Hemen bakıyorum. Modları kısaca göstereyim.
Alttan renk de değişebiliyormuşuz.
Evet, tekrar çektim seni. Burada da bir A T M soygunumuz var.
E'ye bastım. Bir buçuk dakika sürüyormuş.
Banka soygunu da ilerleyen zamanda sunucumuza eklenecek bu arada. Oyuncularımızın da senin bilgin olsun. Ben seni çekeyim, ona şey yaparız.
Aynen.
Unfreeze atayım sana bir de. Tamam, eline matkap kalsın, önemli değil. Ee, burada klasik bir mesleğimiz var. Bunu tam göstermek anlamında değilim. Sadece bu da var diye bileyim diye göstereceğim. N P C'ye basıyorsunuz. Buraya bir tane araba geliyor. Ee, yeraltı kısmından tekerlek alıyorsunuz ve buraya takıyorsunuz. Ee, parçalarını tek tek koyduktan sonra e, size siz mi götürmek istersiniz yoksa kargolamak mı istersiniz diye soruyor. Ee, siz götürmek seçerseniz buradan tekrar çekeceğim seni. Mekanı göstermek amacıyla arabayı buraya getirip bırakıyorsunuz. Daha sonrasında geri a- aynı yere götürüyorsunuz ve paranızın tadına bakıyorsunuz diyebilirim.
Biz bırakınca daha fazla para alıyoruz galiba.
Evet, öyle bir olay da var. Sunucumuzda birlik yardımları var. Mal varlıklar da aynı şekilde aktif. Discord'a gelip yeterli bilgi alabilirler bu konular hakkında. Yetkili alımlarımız e, aktif durumda ve her cumartesi günleri yetkililer e, sonuçlanıyor alımlar. E, alımlar yakında kapatılacak. Herkesin e, yetişmesini istiyorum açıkçası. Yani erkenden sunucuya gelip bir göz atın derim. Burada da bir binkomuz var. Buradan da işte skinler eğer sende şey yoksa, E N B yoksa sağ tarafta gözükür. Varsa gözükmez. Bende gözükmüyor çünkü.
Bende vardı. Gözüküp gidiyor bende.
Ha, evet, o E N B'den kaynaklı zaten biliyorsundur.
Aynen. Bu arada A T M'den altmış beş bin T L'ye yakın para çaldım.
Ee, bu şekilde bir,
Oldu o da.
evet, onun parayı da verdiğini e, görüyorduk zaten. E, sunucumuz kısacasında bu şekilde. Yani daha göstermek isteyip göstermediklerimiz de var. Bunları da artık oyuncularımıza saklayalım. E, sunucumuz yirmi bir Haziran'da aktif duruma gelecek. Herkesi sunucumuza bekliyoruz. Geldiğin için teşekkür ederim.
Rica ederim her zaman. Evet arkadaşlar, yer altı roleplay buraya kadardı. Umarım sunucu videoyu beğenmişsinizdir. Sunucunun tüm bilgileri açıklama kısmında bulunmakta. Gelmeyi unutmayın. O zaman görüşmek üzere ve bay bay.